Arkadaşlar yine açıyoruz. Bam. O distans. Belle'nin rozeti çıktı. 12 dakika sonra yine yapacağız. Gelin bir Belle'nin rozetini bir deneyelim.
Time to shoot and loot.
Allah.
Ah, suck it up, Buttercup.
Takmadık ki.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Tamam. Hadi oynayalım.
Abi öyle mi?
Belle de biraz kötüyüm ama. Ha?
Açıyor mu?
Kapat bak. Boşa elektrik gider. İnternet diyecektim. <laughs> İnternet gider diyecektim.
Gotta secure the
Elektrik yerine. Bu.
Crime does pay.
Gülme emojisi gelmiş. Belle güzel vuruyor ya. Sadece biraz yavaş, ne yavaş dolması doluyor işte. Ya. Bak ulti kasacağım, ulti. Ulti ulti. Dur. Ben kaldım. Bir ulti kasam dur.
Oh, so you think you're tough, huh? Crime does pay.
Oo!
Out of my way, greenhorn.
Abi ödül diyor.
Show some respect.
Hayır. Aga öldüm.
Anneannemin.
My fizzle is
Babanın o, babanın. Bırak. Neyse arkadaşlar, bunu da denedik. Aa, uzamış lan. 2 dakika olmuş. Her neyse, bunu video halinde yollayayım ya. Bir şey olmaz. Kısa video sayılır bu da. Kısa. Küçük. Görüşürüz.